Poposu kocaman kafam kadar.
Allah senin belanı versin. Allah senin
Wanda Nara poposu kocaman kafam kadar lega.
Cappuccino assassino, cappuccino assassino, cappuccino, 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 cappuccino assassino.
Osman ne yapıyorsun? Sen bu maskeyi çıkarıyor musun maçtan sonra? Kalıyor mu?
Çizi çok güzel.
Ye diyorsun, konuşma diyorsun. <laughs> Ben geçen uyudum bununla. Bayağı iz yaptı.
Çizi çok güzel.
Konuşmayalım mı hiç? Sıfır muhabbet. Crazy diyorum sana her zaman, crazy. Osman ne yapıyorsun? Sen bu maske
<laughs>
Dur kızım, yeme.